Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a gitmek üzere İstanbul'dan ayrılmadan önce Yıldız Sarayı'nda Sultan Vahdettin'i ziyaret etti. Bu görüşmeyi Mustafa Kemal Paşa hatıralarında şöyle anlatıyor. Yıldız Sarayı'nın ufak bir salonunda Sultan Vahdettin'le adeta diz dize denecek kadar yakın oturduk. Sağında dirseğini dayamış olduğu bir masa ve üstünde bir kitap var. Salonun boğaz içine doğru açılan penceresinden gördüğümüz manzara şu. Birbirine paralel hatlar üzerine düşman zırhlıları görülüyor. Bordolarındaki toplar sanki Yıldız Sarayı'na doğrulmuş. Sultan Vahdettin hiç unutmayacağım şu sözlerle konuşmaya başladı. Paşa, paşa, şimdiye kadar devlete çok hizmet ettin. Bunların hepsi artık bu kitaba girmiştir. Tarihe geçmiştir. Asıl şimdi yapacağın hizmet hepsinden mühim olabilir. Hakkımdaki teveccüh ve itimada arzı teşekkür ederim. Elimden gelen hizmette kusur etmeyeceğime emniyet buyurunuz. Noktayı nazarı şahanenizi anladım. İrade-i seniyeniz olursa hemen hareket edeceğim ve bana emir buyurduklarınızı bir an unutmayacağım.